üç korner bir penaltı olur mu? IFAB isterse neden olmasın? Uluslararası Futbol Birliği Kurulu futbol oyun kurallarını belirlemeye devam ediyor. on dört Haziran iki bin yirmi beş tarihinde oynanacak olan FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda yeni kurallar geçerli olacak. Hakemle sadece takım kaptanları konuşabilecek. V A R konuşmaları hakem incelemesinden sonra stadyumda anons edilecek.
After review, there was no offside offense. However, prior to the goal, there was a foul committed by Saint Louis. The final decision is direct free kick.
Bir oyuncunun ofsaytta sayılabilmesi için tamamen rakibinin önünde olması gerekecek. Kaleci elinden topu sekiz saniyede çıkarmadığı sürece rakip takıma köşe vuruşu verilecek. Bakalım IFAB önümüzdeki sezon hangi kuralları değiştirecek? üç korner bir penaltı olacak mı? Sizin futbolda görmek istediğiniz kurallar neler? Yorumlarınızı bekliyoruz.